Çocukların bir neyi vardı sizin be? Taş düğününüz vardı. İnşallah ben kazanırım. Tamam, hadi bakalım. Ona gideceğiz. İki kişininki var. Üç kişininki var. O da tabii ki de şu üçlünün tabii. Bebekleri bindirir misin? Teyze hep de sen çıkıyorsun videolarda ama kusura bakma sen. Yok yok yok, hiç kusurun değil. Önemli değil. Bakalım. Aa, ben niye attı? Abi döveceğim seni. Tamam, özür dilerim. <laughs> Anne ne işin var? Kızım ben de geliyorum. Çocuklarımı ters dön kaçalım. Çocuklarım benim. Teyze sen onu bana ver. Tamam, hadi bakalım gidiyoruz. Ama gitmeden önce lütfen. Evet, şimdi geldik. Burada oturacağız. Hepimiz çıkalım yavaştan. Çıkıyoruz tabii ki de hepimiz. Hepimiz çıkıyoruz. Teyze gelsene buraya. Tamam hadi bakalım, ben çocukları alayım. Şunları alayım. Şu vatandaşları hemen götüreyim. Evet. Bunları nasıl yapacağız? <clears throat> Şimdi emziklerini bize mi verecekler? Kaç kişi verecek? İki kişi verecek sadece, yeterli. Tamam, iki kişi buyla bu mu?
Dur çekme.
Hı hı, öyle o. Tamamdır.
Bekle.
Aldım. Tamam, aldım ben bunların emziğini.
Dur bir daha, bir daha, bir daha bekle.
Tamam, şimdi şu ikisi maske takması.
Sana fıs fıs sıkacağım şimdi ben.
Sen takma, sen tak ve sen tak, yeterli.
Tamam mı? Koluna silme.
<clears throat> Kazanana eğer sen küçük bıcık kazanırsan sana bu güzel tacı takacağız, tamam mı?
Bekle sana fıs fıs yapıyorum.
Hadi bakalım.
Tamam sen sıkacağız bekle.
Hadi çık bakayım sahneye. Evet, bugün sizlerle beraber çok güzel bir iş çıkaracağız. Umarım beni seçersiniz. Sizi çok seviyoruz. Hadi bakalım. Başlayalım. Mikrofonu ver bakayım. <clears throat> Üfleme şarkı sende.
Hazırladık annem bak tamirciler verdi. İlk bir versin ondan sonra bekle.
Hey, neler oluyor hayatta? Bir de şunlar gerçek olsa olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey aynı kalsa, neler oluyor hayatta?
Kaldır. Elini çek. Yukarı kaldır. Tut kapağını. Zorla sıkarım. Alır mısın? Tut. Yukarı bak.
Bir de şunlar gerçek olsa olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey aynı kalsa, la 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 la.
Bekle. Bir daha, bir daha, bir daha. Bak Aras abim bile nasıl sıkıyor. Bir daha şuna şuna şuna. Aa, olmadı halası ya. Heh, şimdi bir daha çevir. Anne.
La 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 hayatta. Bir de şuna gerçek olsa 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 sabah olur uyanınca. Gerçek. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir.
Kapat.
Şimdi ters giyme tarifi yapacağız.
Tamam. Ver.
Kazanan bu bucuruk. Siz de çıkarın bakalım, görsünler sizi. Aferin sana küçük. Alkışlıyorum seni. Aferin sana ya. Aferin sana ya.
Bir de ben
Hadi bakalım. Gideceğiz şimdi. Aferin sana. Hadi bakalım. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Sizi çok seviyoruz. Sert giyme törenini de yaptık. Görüşürüz.